Peki bir de yatarken, bak yatarken Peygamber Efendimiz, Peygamberin kim olduğunu tarif etmeye lüzum yok hani. İşte bildiğimiz en büyük Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yatarken okuyor Resulullah Efendimiz. Buhari Şerif hadis-i şeriflerinde geçiyor. Ayşe Validemiz radıyallahu anh'a anlatıyor. Resulullah yatmadan evvel okuyordu diyor. İşte üç İhlas, üç Felek, üç Nas, ellerini bitiştirip böyle sıvazlıyordu vücuduna. Bak Peygamberimiz okuyor yatarken. Yani Felek ve Nas sureleri, İhlas suresini. Demek yatarken bir Fatiha, üç İhlas, üç Felek, üç Nas okuyup biz de ne yapmalıyız? Huu böyle yapmalıyız mesela. Efendim, bir de şu var. Efendim, bak ezanı Muhammed'e okunuyor ama bir de şu var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte damadı Hazreti Ali, kızın Fatıma validemiz. Bir gün Fatıma validemiz Resulullah'a gitti. Ya Resulallah, bir hizmetçi kadın, o zaman cariye denirdi, harpten böyle esir kadınlar alınırdı. Bir kadın ver bana da, babasına diyor, bak Resulullah, bana evde hizmet etsin. Bak şimdi Peygamberimiz ne diyor, kızına ne diyor bak. Diyor ki, ya Fatıma, yatmadan evvel, efendim otuz üç Subhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz dört Allahu Ekber, yüz defa oluyor demek ki. Allahu Ekber'i kaç defa? otuz dört defa. Demen senin için hayrun leke min hadimin, bir hizmetçiden çok hayırlıdır. Hizmetçi vermiyor ona köle kadın, hizmetçi vermiyor ona. Bunu okuman o bir hizmetçiden çok hayırlı senin için. Yani sen bunu okursan o hizmetçiye lüzum kalmaz. O işleri sen kolaylıkla yaparsın. Allah bir kuvvet verir sana. Bakın Resulullah Efendimiz'i bu hadis-i şerif Hazreti Ali'de rivayet ediyor. Mektubat-ı İmam Rabbani'de geçiyor. Sahih hadis-i şeriftir yani. Peygamber'in kızına hizmetçi vermedi de böyle yap dedi. O da öyle yaptı. Lüzum görmedi daha hizmetçiyi. Ya bunu biz de yapalım ya. Yani ben kendime de diyorum. Yatarım yatmadan hemen tesbihini alırsın. Subhanallah, Subhanallah, otuz üç defa, otuz üç defa, elhamdülillah, otuz üç defa, otuz dört defa kaç defa Allahu Ekber dersin. İşte Hazreti Ali de bu hadis-i şerifi rivayet ediyor. Hazreti Ali'ye demiş ki ben bunu her akşam okurumdur yatmadan evvel. Hatta dediler ona ki Cemel vakasında o harpte de okudum, o akşam da okudum diyor Hazreti Ali. <laughs> Hazreti Ali yatmadan ikisi evet. İşte bunu yapalım. Bir de Mektubat İmam Rabbani, İmam Rabbani Asrı Kaddesallahu aleyhi ve sellem, Allah şefaatlerine nail etsin.
O da Mektubat-ı Şerif'inde şöyle bildiriyor. Evliyaullah ezan bitti mi? Hı. Efendim, Evliyaullah nasıl evliyalar? Allah'ın veli kulları. Amel defterlerine bakıyorlar. Hani amel, sevap, günah yazan defterler var ya, amel defteri. Bakıyorlar. Ben de bakıyorum ama bir şey görmüyorum. <laughs> Evliyaullah yatarken bakıyor. Amel defterine bakıyor. Acaba bugün akşama kadar bir hata ettim mi? Eğer bir yanlışlık varsa tevbe istiğfar ediyorlar, af diliyorlar vesaire vesaire. Bu meşhur Muhyiddin Arabi Hazretleri, o da büyük Evliyaullah'tandır. O Mektubat-ı Şerif'te bunu okursunuz. Orada diyor ki, ben de havatır yapıyorum diyor. Ne demek? Yani amel defterlerime bakıp hatalarımı tespit ettiğim gibi e, hatırımdan geçenler. Bak insan dururken böyle hatırına günah şeyler geçirir. Ondan da sorumludur yani insan. Evet. Ben o havatırı da kontrol ediyorum. Acaba yanlış bir şey düşündüm mü? Ondan da istiğfar ediyorum. Şimdi İmam Rabbani Hazretleri diyor ki bu fakirin muhasebesi de var. Muhasebe diye ifade ediyor. Ya hadis-i şerifte hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekin. Ben de bunu yapıyorum diyor. Yani bu evliyanın yaptığını yapıyorum. Ne yapıyorum diyor? Sünnet olanı yapıyorum. Ne dedi Resulullah? Efendim otuz üç Subhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz dört Allahu Ekber. İşte senin için bir hadimden hayırlı dirisi, onu yapıyorum diyor İmam Rabbani Hazretleri. İşte biz de yapalım bunu yani yapmadan evvel. Bak o da onu yapıyor mesela. Yatmadan evvel demek bir Fatiha, üç İhlas, üç Felak, üç Peygamberimiz okuyor, sonra Ayetel Kürsi okuyor. Kim ava ila firaşi hadis-i şerifine, yani yatağına gider de Ayetel Kürsi okusa, işte demek ki bir Fatiha, üç İhlas, üç Felak, üç Nas, bir Ayetel Kürsi hu okuduktan sonra Resulullah Efendimiz böyle sıvazlıyor kendini. Efendim ondan sonra da Subhanallah, Allahu Ekber otuz dört defa yapalım bunu. Tabi dersli olanlar olur. Yani mürşid-i kamile rabıtalı olanlar var cemaatin içinde. Şeyhine de rabıta yapar. Birkaç saniye bu da vardır yani. Bu da tasavvuf ehli için vardır. Bunlar cemaatin içerisinde. Bunlar da yapalım. Ya, İnsan yattı mı ölebilir o gece. Belli değil yani. Böyle bir hazırlıklı yatmak. Böyle bir hazırlıklı yatmak. Evet. Şimdi anlatacak çok şeyler var ama yedi ayetel kürsi evden çıkmadan okuyalım. Üstazımızın da tavsiyesi. Evlatlarım evden yedi ayetel kürsi okumadan çıkmayın. Ölümden başka her belaya musibete manidir. Tamam, yapalım. Bir zamanın şartları çok ağır.